Küsen erkek olur mu?
Erkek kırılır ama küsmez. Küsen erkek çocuksu, infantil ya da uzamış ergenliğin içine hapsolmuş bir erkektir. Diğer bir deyişle erkek değil, ergendir. Henüz erkek olamamıştır. Erkeklik bir iddiadır ve o iddiasını ispat etmesi gerekiyor. Dede Korkut'taki o Boğaç Han destanına şöyle bir bakalım. Bir genç bütün arkadaşları bir kahramanlık, bir yararlılık gösterip isim aldığı halde kahramanlık gösteremediği için isim alamamış. Derken bir boğa semerinden boşanmış çocukların üzerine giderken onu boynuzlarından tutup çocukları kurtarmış, onu yatırmış. Ondan sonra adı Boğaç Han olmuş. Şimdi çocuklarımıza isim koyuyoruz. Yiğit diyoruz, Efe diyoruz, şu diyoruz, bu diyoruz. Bu adamın bir yiğitliğini gördük mü? Görmedik. Efeliğini gördük mü? Görmedik. Böyle olmaz. Bizim töremizde böyle bir şey yok. Erkeklik bir iddia, onu ispatlayacak. Şimdi bırakın o erkekliğini, yiğitliğini, kahramanlığını ispat etmeyi. Bizimki dokunsan kırılıyor, küsüyor, kabuğuna çekiliyor. Kaplumbağa gibi, salyangoz gibi. Bu ne arkadaşım?